Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle formüller konusu ile ilgili olan bu soruya bakalım. Soruda sıcaklık hücresini baz alarak durum hücresini sıfır ile on sıcaklık aralığında ise soğuk yazdıracağız. on bir ile yirmi sıcaklık arasında ise ılık yazdıracağız. yirmi bir ile otuz derece sıcaklık aralığında ise sıcak yazdıracağız. otuz ve üzeri ise bunaltıcı sıcak olarak yazdıracağız. Şimdi tablomuza bakalım. Tablomuzda iller diye bir e, sütun var. Sıcaklık diye bir sütun var. Bir de durum diye sütun var. Buradan biz sıcaklığı baz alarak yapacağız. Şimdi durum hücresini etkinleştirip formülümüzü yazalım. Eşittir ile başlıyoruz. Eğer B üç hücresi yani sıcaklık ile kesiştiği yer on birden küçükse soğuk noktalı virgül. Eğer B üç hücresi yirmi birden küçükse yirmi birden küçük ise ılık noktalı virgül. Eğer B üç hücresi otuz birden küçük ise sıcak noktalı virgül sıcak. B üç hücresi otuzdan büyük ise bunaltıcı sıcak deyip parantezleri kapatıyoruz. Evet. Mesela burada durum olarak soğuk yazdım. Şimdi soğuk hücresini sağ alt köşesinden tutarak aşağıya doğru sürüklüyoruz. Evet, bütün hücrelerin durumları e, olmuş oldu. Evet arkadaşlar, örnek soru videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.